Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler ve saygıdeğer talebelerimiz, bugün sizlerle Allah'ın izniyle inşallah kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Nisa suresi on birinci ayeti kerimeden okumaya başlayacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip etsin inşallah. Ama öyle bir müthiş haber var ki ötelerin ötesinden, yani ilahi bir haber. Bu konu hayati bir mesele. Eğer bu anlatılanlara uyan ebedi cennette kalacak. Bu anlatılan hükümlere uymayan ebedi cennette kalacağını Rabbim bize haber veriyor. Sonuncu ayet-i kerimede, on dördüncü ayet-i kerimede. Yani evet, her zaman söylüyorum, bu yaşıma kadar kitabımla baş başayım. Ama bugün sizlere anlatacağım için çalışırken ve öyle bir ferahlık, öyle bir hadiseyle karşı karşıya kaldım ki artık dinleyince siz de fark edeceksiniz. Bu faraiz ilminden bahsediyor. Faraiz yani miras hukuku. Bunu hepimizin gerçekten anlaması biraz emek ister, çaba ister, gayret ister, bilgi ister, tecrübe ister ve sonuç çok vahim. Hem mutlu bir haber hem dehşet bir haber. Bismillahirrahmanirrahim. Yusikumullahu fi evladikum lizzikri, lizzekeri, özür, lizzekeri mislu hazzil ünseyeyn. Dün okuduğumuz bölümde Mirastan erkeğin de bir payı vardır, kadının da bir payı vardır dedi Allah. O payının olduğunu haber verdi. Bu ne demekti? Yani bazı kavimlerde, toplumlarda kadınlara pay vermiyorlardı, miras vermiyorlardı. Hala mevcut. Ülkemizde de. Doğuya gidin, kesinlikle kadınlara miras vermezler. Ve İç Anadolu'da da, burada da nasıl? Bu artık T C mi diyorsunuz veyahut da bu İngiliz'den, Fransa'dan, İtalya'dan getirilmiş olan kanuna göre kadın erkek eşit diyerek eşit paylaşım yapılıyor. Ama netice, sonuç çok vahim. Bu bazılarından duyuyordum, işitiyordum. E devlete itaat etmek de farz diyerek, Allah'ın emri diyerek, bu kanunu çıkaranlar cezasını çeksin diyerek ben de eşit alacağım diyen kadınlar, anneler, bacılar, sakın ha dikkat edin, bu konuyu iyi dinleyin. Sonuç cehennem, Allah muhafaza buyursun. Ama Allah'ın hududuna sımsıkı sarılanlara cennet vaat ediyor Allah. Burada da neyi bahsediyor şimdi? Paylaşım, mirası, bırakılan malı taksimini bize haber veriyor Allah. Nasıl? Allah size emrediyor, vasiyet ediyor. Fi evladiküm, çocuklarınız hakkında lizzekeri, erkek için vardır. Mislü hazzil ünseyeyni. Kadınlar için iki pay bir erkeğe var. Bu nedir? Yani üçte ikisi erkeğin, biri kadının. Erkek iki alacak, kadın bir alacak. Adalet mi bu? Diyenler, akılcılar var. Aklını ilah edinenler var. Haşa, sümme haşa, sen seni yaratan Allah'tan daha mı iyi biliyorsun? Allah adildir. Bir üstad demişti ki, bakın aslında eşit, Allah'ın adaleti şaşmaz. Erkek iki alır, kadın bir alır, o evde eşit olur. Paylaşım üç olur. O evin paylaşımını beraber karşılıyorlar. Ama erkeğin bu konudaki sorumluluğundan dolayı evde on tane kız çocuğu var. Kalan öksüz yetim fark etmez. Kalan bir tane erkek çocuk. O da farz edin ki daha on yaşında. O eve bir ekmek alınacak. Bu ekmeği almaya kim gidecek? O on yaşındaki erkek çocuk gidecek. İşte sorumluluk.
Aidiyat önemlidir. Allah her şeyi adaletli yapar. Ama efela taqilun buyuruyor Allah. Hala akıl etmez misiniz? Demek ki erkekler için, erkek için kadının iki payının misli var. Buna matematik hesabında üçte iki. Fein künne nisaen, eğer çocuklar kız ise, kadın ise, erkek çocuk yoksa, fevgasneteyni veyahut da bu sayı ikiden fazlaysa, iki kızdan fazlaysa bırakılan mirastan, yani bir baba öldü, bıraktığı maldan pay ederken birinci madde erkek iki, kadın bir alacak. Eğer erkek yoksa, bu bir kadın ikiden fazla ise, olan kadın ikiden fazla ise felehünne, o kadınlar için var o mirastan fülüsa üçte bir, üçte bir ma terake, bıraktığı şeyden, yani miras olarak bırakılan maldan üçte ikisi, üçte ikisi kadınlara aittir. Kız çocuklarına verilir. Ve inkânet vahideten, eğer kız çocuğu bir tane ise, adamın bir tane kız çocuğu varsa, başka çocuğu yok, bir tane ise, eğer olursa vahideten bir kız çocuğu olursa, feleha, o bırakılan mirastan en nısfu, yarısı onundur. Yarısı yüzde elli. Bakın adalete bakın. Yüzde elli yarısı o kız çocuğunundur. Bırakılan mirasın, babadan ve anneden olsun, bırakılan mirasın tam yüzde ellisi. Bakın nısfu, yarısı. Veli ebeveyhi, eğer onun ebeveyni var ise likulli vahidin, vahidin her biri için minhuma, o ikisinden her birine es-südüsü altıda bir vardır. Bak o ölen kişinin anne babası varsa, o ölen kişinin anne babası sağ ise, annesi ve babası sağ ise o maldan altıda biri anne babaya verilir. Es-südüsü altıda bir. Mimma terake in kâne lehu veledun. Eğer onun Mimma tereke, bıraktığı şeyden in kâne lehu veledun, eğer onun bir erkek çocuğu varsa, bir çocuğu varsa fe in lem yekun lehu veledun, o zaman altıda bir verilir. Cümle orada bitti. Yani altıda bir verilir. Bu sülüsâi üçte ikisi. Bunu yanlış anlaşılmasın. Ben yanlış belki telaffuz edersem Mustafa arkadaşlar uyarın. Sülü, sülüsâi. Bak sülüs bir, sülüsâ iki. Tamam mı? Üçte ikisi vardır. Üçte ikisi. Burada demek ki altıda bir vardır. Eğer onun, o miras bırakanın anne babası varsa, li ebeveyhi, ebeveyhi iki anne babası varsa, li külli vahidin, her biri için, minhuma, o ikisinden her biri için es-südüsü altıda bir vardır. Mimma tereke, bıraktığı şeyden, imkâne lehu veledün, eğer onun bir, bir erkek çocuğu varsa altıda bir vardır. Fe in lem yekün lehu veledün, eğer onun bir erkek çocuğu yoksa, ölen kişinin bir erkek çocuğu yoksa, olmadıysa ve vere ve verisehu ebevahu, ona onun babası ebevahu, babası ebeveyni, anne babası varis olur. Feli ümmihi, ve annesi, onun annesine es-sülüsü üçte bir vardır. Bak bu sülâsâ, sülâsâ üçte iki, buradaki es-sülüsü üçte bir var. Üçte bir. Mal toplanır, üçe bölünür, üçte biri anneye ait. Anneye ait. Fe in kâne lehu ihvetun, eğer o ölen kişinin erkek kardeşleri varsa feli ümmihi es-südüsü, onun annesine es-südüsü altıda bir vardır. Ama ne zaman? Min ba'di vasiyetin yusi biha evdeyn, yani vasiyeti ve borcu ödendikten sonra. Bu miras evvela ölen kişinin vasiyeti var mı sorulur. Vasiyeti varsa önce vasiyeti yerine getirilir. Borcu varsa borcu ödenir. Ondan sonra miras taksim edilir. İşte o da hükümler şartlara göre uygulanır. İslam'da bir kaidedir bu. Hükümler şartlara göre uygulanır. Mesela şu anda İslam dinimizde hırsızın eli kesilir. Ama nasıl? Bir, İslam'ı devlet olacak.
O hırsızlığı yapan kişi o ihtiyacından dolayı değil, zaruretinden dolayı değil ve açıkta olan bir şey almış değil. Ancak adamın kilitli, kapalı yerini kırmış, açmış, girmiş olacak ve keyfi olarak sanat edinmiş olacak hırsızlığı, o zaman o kişinin eli kesilir. Devlet keser. Devlet onu tüm halkın huzurunda meydana toplar. Herkesin huzurunda elini şuradan bileğinden keser. Sonra boynuna bir künye asar. Der ki bu adam hırsızlık yaptığı için. Bu künye olmasa onu herkes bilmez. Bir kazadan dolayı mı eli kesildi? Vesaire vesaire. O zaman düşünce farklı olur. Ama bu adamın boynunda bir künye asılı olursa bu adam hırsızlık yaptığı için, hırsız olduğu için onun eli kesilir. Eğer bir adam aç kaldı, açlığından dolayı karnı doyurmak için bir şey aldı, yediyse o hırsız sayılmaz. O kişinin babası sorumlu, komşusu sorumlu, sonra devlet sorumlu. Sen bu adamın niye ihtiyacını gidermedin diye sorumludur. Ama İslam, İslam, her yanım gülistan diyor ya şair. Onun için evvela her Müslüman dinini öğrenmek mecburiyetinde. Ama nasıl? Kitabından, Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah'ın sünnetiyle öğrenecek. Peki bu dili anlamazsa nasıl öğrenecek? Mümkün değil. Peki e, ben dili bilmesem de olur canım. Bir sürü hocalar var, açıklamışlar. Bir sürü alimler var, açıklamışlar. Kardeşim, amenna ve saddakna. O alimlerin açıklaması baş tacıdır. Onlardan istifade edeceğiz. Ama öyleleri var ki doğru bir tanedir. Ne söylerse söylesin. Sen onu al, ölçü terazi, Kur'an-ı Kerim ve sünnet. Ona müracaat et. Kur'an ve sünnetin onayından geçiyorsa baş tacı, başım üstünde yeri var. Ama sen bu dili bilmezsen onun doğru mu yanlış mı olduğunu ne bileceksin? Mümkün değil. Ha, eğer diyor Allah Resulü, birisi isterse havada uçsun, isterse denizde yürüsün, onun verdiği fetvalar, söyledikleri söz Kur'an ve sünnet terazisinden geçmiyorsa vur beline düşür aşağıya. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun için dikkat, dikkat, dikkat. Evet.
Borcu ödendikten, eğer onun, demek ki bakın eğer bir kişi, tamam mı, şuradan, he?
Aşağıdayız hocam. Yusi biha evdeyn. Aşağıdayız en alttayız.
Tamam, borcu ödendikten sonra aba aba u kum ve ebnaukum, sizin babalarınız ve ebnaukum oğullarınız, la tedrune eyyuhum akrabu lekum nef'an, eğer babalarınız ve oğullarınız, abaukum babalarınız ve ebnaukum oğullarınız, la tedrune eyyuhum onların akrabu ileykum nef'an fayda bakımından size daha yakın olduğunu siz idrak edemezsiniz, bilemezsiniz. Ha, burada ayrım yapmayın işte. Ayrım yapmayın. Ha, bu benim oğlum, bana bakacak, kıza vermeyenler ve hakeza oğlanı dışlayıp kıza verenler mallarını. Böyle yapanlar var. Sakın ha, o konuda siz bilemezsiniz, idrak edemezsiniz. Feridaten minallah. Bu Allah'tan bir farzdır, yasadır. Allah'ın hükmüdür. Sakın ayrım yapmayın. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah kâne alimen hakimen. Alim en iyi bilen, hakim kanunu koyandır. En iyi hüküm veren Allah'tır. Ama ne yazık ki işte dün neyi kutladılar? Getirdikleri, getirdikleri ve hakeze ve hakezayı kutladılar. Ne yaptılar? Allah'ın kanununu kaldırıp yerine İngiliz, İtalyan, Fransız'dan getirdikleri kanunu dikta ettiler ve onun yüz birinci yıl dönümünü kutladılar. Kutlattırdılar. Dün yolda yürüttüler gördüm o gençlere. Yazık, yazık ediyorlar gençlere. Ve herkese ve herkese. Onun için aman ha, en doğruyu seni yaratan Allah hüküm olarak koydu. En iyi hüküm veren Allah, en iyi bilen Allah. Ya sen seni yaratandan daha mı iyi biliyorsun? Haşa, sümme haşa. Ama ne yazık ki hala övünüyorlar bu ülkede. Hala övünüyorlar. İşte halifeliği kaldırdık. Ya halifelik ne demek? Allah'ın dinini yeryüzünde yaşama ve yaşatma mücadelesi veren demek. Allah'ın kanunuyla bir yönetim demek.
Yani Allah'ın kanunuyla bir yönetimi kaldıracaksın. Sen bir aciz insan olarak ve yüzlerce binlerce kişiyi asacaksın. Sonra e, övüneceksin bir de. Rezalet, rezilliğin danışkası, zirvesi. Ve leküm nısfu ma terake ezvacukum. Sizin eşlerinize bıraktığınız şeylerin yarısı sizindir. Eşlerinizin size bıraktığı şeyin yarısı sizindir. Bakın, eğer bir kişi öldüyse o eşinin bıraktığı şey yarısı sizin. İn lem yekün lehunne veledun. Eğer o kadının, o kadınların bir erkek çocuğu yoksa, kadın aldınız, kadının çocuğu yok. Kadının çocuğu doğmadı. Çocuğu ölme olmadı farz edin. Allah her şeyi böyle bir bir açıklıyor. Demek ki eşinizin, eşinizin bıraktığı şeyin tam yarısı, yarısı sizin. Ama bir şartla ne? Onun erkek çocuğu yoksa kadının. Fe in kâne lehunne, eğer onların, kadınların, bak burada kadın, hün dese erkek, hünne dese kadın. Eğer o kadınların veledün bir çocuğu olursa, bir çocuğu, erkek çocuğu olursa, felekum er-rubu'u. Bak o zaman size vardır er-rubu' dörtte bir. Kadının bıraktığı malın dörtte biri senin. Şimdi nerede bunları bilen, uygulayan yok. Mimma terakne. Kadınların bıraktığı şeylerden dörtte biri size aittir. Ne zaman? Erkek çocuğu olduğu zaman dörtte biri. Ama erkek çocuğu yoksa nısfehu yarısı senin. Bak o zaman ne dedi? Nısfe, nısfu, nısfu yarısı. Bu bir matematik işi. Min ba'di vasiyetin yusine biha evdeyni. Önce onun vasiyeti yerine getirilecek, borcu ödenecek, ondan sonra mal paylaştırılacak. Ondan sonra miras paylaştırılacak. Önce vasiyet ve borç yerine getirilecek. Ve lehunne, onların, onları atlamadık değil mi Mustafa?
Yok hocam.
Evet.
Velehunne rubu.
Ve lehunne er-rubu'u mimma terektüm. Ha, sizin erkek olarak sizin bıraktığınız şeylerden aynı dörtte biri o kadınlara aittir. Hanıma ait dörtte biri. Şimdi Allah Allah neler duyduk biliyor musunuz? İnek öldü, değişik ayrıldı diyenleri durduk. Yani baba öldü, hadi sen annesini kovan, sokağa bırakan nesiller duyduk. Allah muhafaza buyursun. Bakın demek ki dörtte biri de o kadınlara ait. Mimma terektüm, sizin bıraktığınız şeylerden in lem yekun lekum veledun. Ha yine ne? Bak erkek tam yarısını alıyordu kadının ama kadının bıraktığını, şey erkeğin bıraktığını erkek çocuğu yoksa ne yapıyor? Dörtte birini alıyor ve eğer erkek çocuğunuz yoksa, onun erkek çocuğu yoksa fe in kâne leküm veledun, eğer onun bir erkek çocuğu varsa felehünne sümünü, bu sefer o kadınlar için, kadınlar için, o erkeğin kadınları için es-sümünü sekizde bir var. Şu bayağı kesir ya matematik. Sekizde bir var. Sakın ben gücümün yettiği, dilimin döndüğü, aklımın erdiği kadar, bilebildiğim kadar ancak anlatabiliyorum. Bu konular öyle bir iki duymakla filan olmaz. Tamamen bu işte feraiz ilmini almış kişilerden fetva alarak yapmak mecburiyetindeyiz. İşte ben filan hocadan duydum da o böyle dedi, şu şöyle dedi, yok. Sakın ha. Sekizde bir var. Mimma terektüm, sizin bıraktığınız şeylerden kadınlara ne var? Sekizde bir var. Min ba'di vasiyetin tusine biha. Bak yine aynı evdeyni. Borcu ödendikten sonra, vasiyeti ödendikten sonra. Ve in kâne ve in kâne raculun, eğer bir adam idiyse yurasu kelaleten, kelale varis olduysa bir adam. Kelale kim? Kelale kime denir? Sabah diyordu bizim Ali Gülcü Bey. Kelale kelale diyorlar diyordu. Ha, kelale demek yani çocuğu hiç olmayan kadın ve erkeğe denir. Yani bu ister kadın olsun kelale, ister erkek olsun. Bak kelaleten ev imraeten. Yani erkek veya kadın olsun. Kelale. Yani çocuğu olmamış. Erkeğin veya kadının çocuğu olmamış ise buna kelale denir. Kelaleye varis olursa, yani bir yakının var, sen ona varissin ama nasıl o kelale? Onun zürriyeti yok. Öyle diyelim. Velehu, eğer onun, o ölen kelalenin ehun erkek kardeşi varsa, Ev uhtun veya kız kardeşi varsa feli kulli vahidin minhuma es-südüsü. Onlardan her birine, o ikisinden her biri için vardır. Es-südüsü altıda bir vardır. Fe in kânû eksera eksera min zâlike. Bundan daha çok olursa eğer, kardeş bir değil de daha çok, iki, üç, beş olursa kardeşler, bakın bundan daha çok olursa fehum onlar için şurakâ'u fis-sülüsü, sülüsi, yani onlar ortaktırlar üçte birine, şey, üçte birine fis sülüsü, üçte birine, bak bu sülâsâ demedi. Üçte iki olur o zaman. Üçte birine, fiden dolayı kesre gelmiş, üçte birine ortaktır. Min ba'di vasiyetin yusa biha evdeyn. Vasiyeti ödenip borcu ödendikten sonra gayra mudarrin, ama zarar, zorluk, sıkıntı vermeksizin yapılacak bunlar. Öyle vurarak kırarak değil. Vasiyeten minallah. Allah'tan bir farzdır bu. Vasiyet burada emirdir, yasadır. Vallahu alimun halimun. Allah alim, en iyi bilen, halim, yumuşak davranandır Allah. Evet. Tilke hududullahi. Bu Allah'ın hududu, sınırıdır, yasasıdır. Bunlar ne? Allah'ın yasalarıdır, sınırlar, sınırlarıdır. Ve men yuti'illâhe. Kim Allah'a itaat ederse, bu Allah'ın sınırlarını yaşarsa, uyarsa, tatbik ederse ve Rasulihi ve Allah'ın Resulü'nün hudutlarına, sınırlarına uyarsa yudhilhu cennatin, onu cennetlere koyar, cennetlere girdirir. Ne mutlu, ne mutlu. Hem de tecri min tahtiyel enharu, öyle cennet ki o cennetin altından nehirler akar. Halidine fiha, orada ebedi kalıcıdır. Ne mutlu. Ben hiç kimsenin hükmünü kabul etmiyorum. Sadece Allah'ın hükmünü kabul ediyorum. İster erkek olsun, ister kadın olsun. Allah bu yasayı bize açıkladı bir bir. İşte erkek ne kadar alacak, kadın ne kadar alacak, anne ne kadar alacak, baba ne kadar alacak, evlat ne alacak? Hepsini bir bir açıkladı. Eğer bu yasalara uyarsanız, bu ilahi yasadır. Tabi Kur'an-ı Kerim tamamen Allah'ın yasasıdır. Kur'an-ı Kerim'in tamamı bir bütündür, bölünemez, parçalanamaz. Kim bunlara uyarsa altından nehirler akan cennetler ve orada ebedi kalacaklar. Ne mutlu. Peki ve zâlikel fevzül azim. İşte bu büyük bir kurtuluş. Bu büyük bir kazançtır. Ve men yasillâhe. Kim Allah'a ve Resulehu, onun Resulüne isyan ederse ve yeteadde hududehu, Allah'ın hükmünü, Allah'ın yasasını çiğnerse, haddi aşarsa, yok bu zamanda böyle olur mu deyip kafasına göre Allah'ın hükmünü çiğnerse, haddi aşarsa, yudhilhu nara, onu ateşe girdirir, halidine fiha, orada ebedi kalıcıdır. Ve lehu, ona vardır azabün mühin, ona alçaltıcı bir azap. Hem de cehenneme girecek ateşe, hem de ateşte alçaltıcı bir azap var. Yani her yere gittiğinde horlanacak, hakir görülecek. Bu Allah'ın yasasını çiğnediğinden dolayı bu cezayı çekiyor diye her kim görürse görsün böyle o aşağılanacak diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi bize bizi nefsimize bırakmasın. Sadakallahul azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.